Ülkemizde her yıl e, halk sağlığı hizmetlerinin önemini vurgulamak amacıyla üç ile dokuz Eylül tarihleri arasında Halk Sağlığı Haftası kutlanmaktadır. E, bu yılda e, bakanlığımız tarafından e, to, toplumda farkındalığın arttırılması amacıyla yedi güne yeni yedi tema konulu e, etkinlikler planlanmıştır. İlimizde de tüm Türkiye'de olduğu gibi yedi gün boyunca yedi tema, yedi konu hakkında faaliyetler düzenleyeceğiz. E, tüm Kırşehir halkının Halk Sağlığı Haftası'nı kutluyorum.
Yani senin için polikliniğe falan gönderemeyeceğiz.
Özellikle ebeveynlere vardı ebeveynler için. Onları verdik. S M broşürlerimiz vardı. Onları verdik.